Denizcilik dünyasındaki herkese selamlar. Bugün filonuzun hem operasyonel hazırlığı hem de yasal uyumu için çok ama çok kritik bir konuya, iki bin yirmi altı IAMSAR Kılavuzu güncellemesine odaklanacağız. Sakın gözden kaçırmayın çünkü önemli detaylar var. O zaman hemen doğrudan soralım. Gemileriniz iki bin yirmi altıya gerçekten hazır mı? Bu sadece bir tarih değişikliği değil, aynı zamanda uyulması gereken yepyeni standartlar ve prosedürler demek. Hadi gelin bu soruya gönül rahatlığıyla evet diyebilmek için nelerin değiştiğine hep beraber bakalım. İşte bu yüzden konu acil. Aklınıza kazımanız gereken tarih bu. bir Ocak iki bin yirmi altı. O gün yeni düzenlemeler artık bir tavsiye değil, tam bir zorunluluk haline geliyor. Yani geri sayım çoktan başladı ve hazırlıksız yakalanma gibi bir lüksümüz kesinlikle yok. Peki, bütün bu değişikliklerin detaylarına dalmadan önce bir adım geri atalım. Mevcut IAMSAR kuralı tam olarak nedir ve neden bu kadar vazgeçilmez? Önce bunu bir hatırlayalım ki gelen güncellemelerin önemini daha iyi kavrayabilelim. IAMSAR kılavuzunun gemilerde olması zorunlu olan o meşhur cilt üçü var ya, işte o bir kriz anında mürettebatın adeta can simididir. Düşünün, bir arama kurtarma operasyonundasınız. Kim ne yapacak? İletişim nasıl sağlanacak? Hangi adımlar atılacak? Bütün bu soruların cevabı o kılavuzda. Kısacası kaosun ortasında hayat kurtaran bir yol haritası. Ve şunu çok net bir şekilde ortaya koyalım. Bu, olsa iyi olur denilen bir şey değil. SOLAS Sözleşmesi'nin bağlayıcı bir kuralı. Yani uluslararası denizcilik hukukunun ta kendisi. Bir liman devleti denetimine girdiğinizde, yetkililerin gemide ilk kontrol edeceği şeylerden biri işte bu kılavuzun güncel olup olmadığıdır. Ve işte çok kritik, atlanmaması gereken bir detay. Dijital kopyalar, yani tabletteki, bilgisayardaki versiyonlar yeterli değil. Kural çok net. Acil bir durumda, belki de gemide hiç elektrik yokken bile, ulaşılabilmesi için kılavuzun basılı, yani fiziki bir kopyasının elinizin altında olması şart. Bu kuralda esneme payı yok. Peki bu güncelleme neden bu kadar gerekli? E çünkü denizcilik dünyası sürekli değişiyor, yerinde durmuyor. Teknolojilerimiz, operasyon yaptığımız sahalar, karşılaştığımız zorluklar hepsi evrim geçiriyor. Şimdi bu güncellemelerin arama kurtarma operasyonlarını günümüzün modern denizcilik gerçeklerine nasıl taşıdığına bir bakalım. Artık kılavuz, köprü üstündeki modern teknolojiyi tam anlamıyla kucaklıyor. G M D S S'in son güncellemeleriyle uyumlu hale gelerek tehlike sinyallerinin daha hızlı ve doğru iletilmesini sağlıyor. Ama bence daha da önemlisi, elektrooptik ve kızılötesi gibi gece görüş sistemlerinin en etkili şekilde nasıl kullanılacağına dair artık çok net talimatlar var. Bu ne demek biliyor musunuz? Zifiri karanlıkta bir kazazedeyi bulma şansını kat be kat artırmak demek.
Denizler artık eskisi gibi sadece boş alanlar değil. Devasa açık deniz rüzgar çiftlikleri gibi yepyeni yapılarla doluyor. IAMSAR da bu değişime ayak uyduruyor. Bir an için düşünün, yüzlerce dev türbinin arasında bir helikopterle kurtarma operasyonu yapmak ne kadar karmaşık olabilir? İşte kılavuza eklenen bu yepyeni bölüm tam da bu tür senaryolar için özel prosedürler, risk analizleri ve iletişim protokolleri sunarak ekiplere yol gösteriyor. Biliyorsunuz, denizde tehlike sınır tanımaz. Ama kurtarma operasyonları ne yazık ki bazen bürokratik sınırlara takılabiliyor. İşte bu yeni ekler tam da bu sorunu çözmek için var. Amaç ne? Acil bir durumda farklı ülkelerin kurtarma birimlerinin izin, onay gibi gecikmelere takılmadan olay yerine olabildiğince hızlı ve sorunsuz bir şekilde ulaşmasını sağlamak. Yani kağıt işini azaltıp hayat kurtarmaya odaklanmak. Tamam, tüm bu bilgileri aldık, şimdi geldik en önemli kısma. Sizin ne yapmanız gerekiyor? Bu son bölümde filonuzun iki bin yirmi altıya eksiksiz bir şekilde uyumlu olmasını sağlamak için atmanız gereken somut adımları özetleyeceğiz. Aslında yol haritamız oldukça basit. Sadece üç adım. Birincisi, güncellemeleri içeren en son iki bin yirmi beş baskısını şimdiden tedarik listenize ekleyin. İkincisi ve en kritik olanı, bu kılavuzun basılı bir kopyasının filonuzdaki her bir geminin köprü üstüne konduğundan emin olun. Tekrar ediyorum, dijital kopyalar tek başına yeterli değil. Ve son olarak, tüm bu süreci bir Ocak iki bin yirmi altıyı beklemeden, son güne bırakmadan tamamlayın. Bu üç adımla hem denetimlere hem de geleceğe hazır olacaksınız. Bu bölümü tamamlarken sizi bu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Bugün konuştuğumuz tüm bu güncellemeler, teknolojinin ve endüstrinin evrimine verilen bir cevap aslında. Peki, bundan sonra bizi ne bekliyor? Otonom gemiler, yapay zeka ve daha nice gelişme, denizde can güvenliğini nasıl yeniden şekillendirecek? İşte bu, hepimizin üzerinde düşünmesi gereken bir soru.